Graves hastalığı hipertiroidi yapan, yani zehirli guatr yapan yine otoimmün bir hastalıktır. Ve Graves hastalığının tedavisi de tanısı da çok özeldir. E, tiroiddeki hormonların fazla sentezlenmesi olarak bilinir ve aslında bütün organ sistemlerini etkiler. Tedavisi acildir. Öncelikle zaten antitiroid ilaç dediğimiz tramazol veya propisil kullanılır. Propisil sadece gebelerde tercih edilmelidir. Ee, kullanılması gereken ilaç tramazoldür. Genellikle gördüğümüz örnekler çok yüksek dozda tramazolün e, başlanmasıdır. Bu doğru değildir. Bu ilaçlar karaciğere, kemik iliğine toksik olduğu için kontrollü dozlarda başlanır, gerekirse yükseltilir. Ömür boyu da hastalar bu ilaçları kullanamaz. O nedenle mutlaka zehirli guatr yani Graves hastalarının deneyimli ellerde takip edilmesi ve eğer gerekiyorsa atom veya cerrahi gibi kalıcı tedavilerin uygulanması gerekir. Son on yılda bu Graves hastalığında da bir artış görülmektedir. Aynı Hashimoto'da olduğu gibi. E, fakat bu hastaların büyük bir bölümüne atom veya e, ameliyat tedavisi gerekmeyip rahatlıkla takip edilebilecek bir gruptur. İşte o nedenle eski yıllarda hep kitaplarda yazdığı gibi çok hafif seyreden bir Graves hastalığına atom veya cerrahi tedavi yapmak uygun değildir. Bunun için tabii ki bu kararları verebilmek için de tecrübeli olmak gerekir. Bu hastalarla e, çok karşılaşmak gerekir. Yani zehirli guatr yani Graves hastalığı çok çok önemli olup tüm organ sistemlerini etkilediği ve bozduğu için acil tedavi edilmesi ve düzgün takip edilmesi gereken hastalık grubudur.